Tiyatroyla sanat hayatıma başladım ortaokul yıllarında. Sinema, dizi, tiyatro devam ettim. Sonra Adana'ya geçtim. Adana'da bir belediye konservatuvarı tecrübem oldu. Oradan da dedim ki yok, burası bana yetmez. Ben bir İstanbul'a gideyim dedim. Bir gecede karar verip İstanbul'a geldim. İstanbul'da çeşitli tiyatrolarda, çeşitli meslek dallarında, anketörlüğünden garsonluğuna kadar her şeyi yapıp burada nasıl ayakta duracağımı bulmaya çalıştım. Sokakta izlediğim bir pantomim gösterisinden sonra aa, ne kadar güzel bir meslek, bak konuşmadan da bir şeyler ne kadar hoş anlatılabiliyor diye. Onu gördükten sonra biraz araştırdım. Ama etrafta bir şey bulamadım tabii ki ne yapılacağını. Tiyatro yapmaya devam ettim. Büyük müzikallerde ve özel tiyatrolarda sahne aldım. Sonra bu iş böyle olmaz dedim. Pantomim bölümü olduğunu öğrendim. Pantomim bölümüne girdim. İlk sene beni almadılar, yeteneksiz dediler. <laughs> Sonra dediler ki biraz daha çalış gel. Çünkü bölüme ya da mesleğe dair bir bilgim yoktu. Her şeyi çenemizle halleden bir nesil olduğumuz için tiyatro olduğundan da konuşmadan nasıl konuşulur, bedenle nasıl konuşulur o biraz zorlamıştı beni. Sonra bir baktım ki evet, gerçekten konuşmaya gerek yok bazen. Tiyatroya dair birçok şeyi sahneye koyuyoruz. Sokakta performans yapıyoruz. Biz sokaktan vazgeçmeyen aslında tiyatrocularız, öyle diyorum ben. Sokak alanında canlı heykel, pantomim ve sirk alanlarında çalışıyoruz. Daha doğrusu alanın durumuna ve seyircinin potansiyeline göre gösteriler koyuyoruz. Aa, yurt dışında görmüştük biz bunu demeye başladıklarında dedik ki tamam, biz bu alanı çok eksik bırakmışız. Çünkü biz yurt dışında değil, biz 20 yıldır burada yapıyoruz bu işi. Her gün sabit olarak motosikletiyle geçen, arabasıyla geçen ya da işe giderken ya da çocuğunu alırken bir babaanne gelip bize uğrayıp işte ekmek parası mıdır o elindeki 1 lira, 5 lira, 10 lira neyse her gün o rutinini yapar, yüzüne gülücüğü koyar ve gider. İstanbul benimle, bizimle, her rengiyle güzel. Her insan bir gökkuşağı. Gökkuşağının bir rengi, siyahı, beyazı, yeşili, mavisi. Bir araya geldiğimizde biz o muhteşem görüntüyü oluşturuyoruz. Ama tek başımıza sadece bir rengiz. O yüzden İstanbul bence birlikte güzel.